Selamlar, ben Mahmut Tanrıverdi. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Beni tanıyanlarınız tanıyordur. Yazılım mühendisliği okuyorum ve bu konulara çok meraklıyım. Açıkçası ben bilgisayarlarımı normalinden iki kat hızlı kullanıyorum. Nasıl yapıyorsun bunu derseniz bu videoda göstereceğim yöntemle dört basit adımla Windows onu bildiğin canavar hale getiriyoruz. Çok hızlandırıyoruz ve emin olun bu videodan sonra bana teşekkür edeceksiniz. Bilgisayarınız en az iki kat hızlanmış olacak. Birinci adım bilgisayarı performans modunu açmak. Windows on bilgisayarlarınızı performansa yönelik değil, görselliğe yönelik getiriyor. Çünkü hangi özelliklerde bilgisayar kullandığınızı bilmediği için en göze hoş gelen görsellerle, animasyonlarla Windows'u yüklüyor. Bunun için de yapacağınız şey şu kadar basit. Şimdi ilk başta herhangi bir klasöre giriyoruz. Ardından bu bilgisayar yazıyor ya, buraya sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Özellikler dediğimizde böyle bir sayfa karşımıza çıkıyor. Burada gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyorsunuz sağdaki ilgili ayarlar kısmından. Windows bizim için varsayılan olarak en iyi görünüm için ayarlaya tıklamış ve bu şekilde gördüğünüz gibi tüm kutucuklar aktif. Arkadaşlar bunlar aslında bilgisayarımızı yavaşlatan ana şeylerden bir tanesi. Biz bunu en iyi performans için ayarla yapıyoruz. Tamama tıklıyoruz. Peki bir kaybımız oluyor mu? Size şunu söyleyeyim. Gözle görebileceğiniz çok az görüntü kaybı oluyor. Sadece o kenarlardaki yumuşama kalkıyor, animasyonlar kalkıyor. Hani kapanış, açılış efektleri kalkıyor. Şimdi hızını göstereyim size. Gördünüz mü? Çok hızlı kapanıyor. Çok hızlı açılıyor. Bu özellik aslında klasörlerin hızlı kapanıp açılmasını, uygulamaların hızlı kapanıp açılmasını sağlıyor. Yani bilgisayarınızı çok ciddi anlamda hızlandırıyor. İkinci aşama disk temizleme. Hangimiz disk temizliyoruz ki artık? Çoğumuz bilgisayar dümdüz kullanıyoruz. Eskiden bizim gibi çok fazla bilgisayarla ilgilenenler mutlaka disklerini temizlerlerdi. Eskiden Windows disk birleştirme diye bir şey yapıyordu. Diski temizledikten sonra birleştiriyorduk filan. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Bu diskteki gereksiz klasörlerin, gereksiz dosyaların temizlenmesine yarıyor. Windows tuşuna bastıktan sonra disk yazdığınızda direkt karşınıza çıkıyor zaten. Burada yönetici olarak çalıştır diyelim. Çok gerekmiyor yönetici olarak çalışması ama yine de öyle diyelim. Burada bize diskte temizlenebilecek alanları tarıyor. Bu bize aslında Windows bilgisayarımızda yer açmamıza da yarıyor. Hani Windows bilgisayarda yer kalmadı ne yapacağım diyorsanız bunu yapın. Bu size yaklaşık bir otuz gigabayt falan yer açıyor. Ee, şuradan zaten gördüğünüz gibi Windows Update ayarları gibi gereksiz şeylerin silinmesini sağlıyoruz. dört nokta otuz yedi gigabaytlık gereksiz belleği temizliyoruz. Yani gereksiz disk alanını temizliyoruz. Şu an bunu yaptıktan sonra yaklaşık yüz otuz sekiz gigabayta çıkmasını bekleyeceğim. Bekleyelim bakalım. Şimdi birisi bana şey sormuştu Instagram'da mesaj atarak, CCleanup diye bir program var hepimizin bildiği. Onu kullanmalı mıyım? O gerçekten işe yarıyor mu? Şahsi fikrimi söyleyeyim. O programı kullanmanıza gerek yok. Gereksiz yere yer kaplıyor bence bilgisayarda. Ama bilgisayar işleriyle çok aranız iyi değilse, mesela bilgisayarınızı annenize, babanıza ya da ne bileyim çok fazla bilgisayardan anlamayan bir akrabanıza, kardeşinize falan veriyorsanız O programı kurabilirsiniz. Diskteki gereksiz alanları falan temizliyor. Bir nebze bilgisayarınızı hızlandırmaya çalışıyor. Şimdi disk temizlene dursun. Ben üçüncü adıma geçeyim. Üçüncü adım başlangıçtaki gereksiz programları kaldırma. Arkadaşlar Windows bilgisayarınız geç açılıyorsa bunun yegane sebebi başlangıçta çok gereksiz programların etkin olmasıdır. Yapacağınız tek şey ne biliyor musun? Buraya gelin, sağ tıklayın, görev yöneticisi deyin. Ardından buradan başlangıca tıklayın ve şu durumu şu şekilde tıklayın. Yukarıda etkinleştirilmiş olanları görüyorsunuz. Burada işinize yaramayacak. Mesela burada E O S'un yani Canon'un bir tane programı var. Windows açıldığında bu da otomatik açılıyormuş. Buna sağ tıklıyoruz, devre dışı bırakıyoruz. Bu şekilde gereksiz programları devre dışı bırakarak bilgisayarın daha hızlı açılmasını ve daha hızlı çalışmasını sağlayabiliyoruz. Özellikle ben mesela Internet Download Manager'ı, sonra şu Logitech'i, sonra şu OneDrive'ı, böyle birkaç tane programı devre dışı bıraktım. Şimdi bilgisayar çok daha hızlı açılacak ve çalışırken de ondan sonra çok daha hızlı çalışacak. Dördüncü adım saydamlık efektini kaldırma. Dedik ya az önce Windows bizim için görüntüye önem veriyor ama performanstan esirgiyor. Burada birazcık daha performansı arttıracağız. Bak ben bu taktik kullandığımda saydamlık efektini kaldırmayı kullandığımda gözüme inanamadım. Ya bir saydamlık efekti gerçekten bu kadar mı yavaşlatıyormuş bilgisayar dedim. Çünkü çok büyük bir fark oldu. Saydamlık efektini kaldırmak için Windows'ta bu şekilde sağ tıklıyorsunuz. Kişiselleştire tıklıyorsunuz. Kişiselleştire geldikten sonra sol taraftan renklere tıklıyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi saydamlık efektlerini kaldırmışım. Sizde bu açık olacak. Bu saydamlık efekti gördüğünüz gibi farkı şu şekilde tıklıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Hepsi bu kadar basit. Ardından bunu da kapatıyoruz. Ne oldu? Bilgisayarda saydamlık efekti kalktı. Ciddi anlamda hızlanmış oldu. Şimdi Windows'la birlikte bazı programlar geliyor bize. İşte Paint üç D vesaire gibi, Asus Giftbox falan gibi. Ee, şimdi bu Windows'la birlikte gelen gereksiz programları kaldırmanızı kesinlikle öneririm. Çünkü o gereksiz programlar içinde Paint üç D gibi çok gereksiz ve yer kaplayan programlar var. Bunları kaldırmanın yoluysa kodlardan geçiyor. Birazcık kod bilgisine ihtiyacınız olabilir. Ya da açıklamalar kısmına bu kodları bırakacağım size. Kopyala yapıştır yaparak halledebilirsiniz bu işi. Şimdi ben bu videonun altına bazı kodlar bırakacağım. Onları nasıl kullanacağınızı gösteriyorum size. Windows tuşuna tıklıyorsunuz ve PowerShell yazıyorsunuz. PowerShell yazdığınızda karşınıza Windows PowerShell geliyor. Burada yönetici olarak çalıştıra tıklıyorsunuz. Artık Windows'un derinlerine inebileceğimiz bir sistem karşımıza çıkıyor. Burada hatalı kodlar yazmanızı önermem. Zaten genellikle geçersiz kod yazarsınız. Şimdi açıklamalar kısmına örneğin şu kodu bıraktım size. Bu kod ne işe yarıyor? Windows bilgisayarla gelen üç D Builder denilen bir tane program var. Bu aslında üç boyutlulukla ilgili bir program ve eminim Windows on kullanıcıların yüzde doksan sekizi bu programa hiçbir zaman ihtiyaç duymuyor. Açıklamalar kısmına bırakacağım programları kaldırdığınızda kontrol ederek kaldırın bu arada, kullanıyor musunuz kullanmıyor musunuz diye. Windows'unuzda hem ciddi anlamda yer açılıyor hem de arka planda kullanılmadığı için bu uygulamalar çok ciddi anlamda hızlanıyor. Tek yapacağınız şey bu şekilde. Açıklamalardaki kodları kopyalayın, buraya yapıştırın size uygun olanlarını.
Artık sağ tarafına Enter'a tıklayın. Hepsi bu kadar. Anında kaldırmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi kaldırıldı. Aynı şekilde diğer kodları da buraya yapıştırın. Açıklamalardaki size uygun olanları yapıştırın buraya ve kaldırın. E, direkt normalden kaldırılamıyor çünkü bazı uygulamalar bu şekilde tamamen bilgisayarınızdan temizleyebiliyorsunuz. Şimdi iki şey kaldı geriye ve bunlar da çok basit adımlar aslında. Birincisi, daha doğrusu altıncı adım, bilgisayarınızda yer açın. Arkadaşlar bilgisayarlarınız depolama aracı değildir. Çünkü zaten mesela bu yeni laptoplarda özellikle de daha ucuz olsun diye iki yüz elli altı gigabayt gibi düşük hafızalar kullanılıyor. Bu bellek çok yetersiz bir bellek. Zaten Windows alıyor yetmişini seksenini falan götürüyor programlarla birlikte. Size çok az bir yer kalıyor. Mümkün olduğunca bilgisayarınızda dosya tutmayın. Onları ya bulut, buluta yedekleyin ya da harici bir hard disk alın, ona yedekleyin. Bilgisayarınızda ne kadar yer varsa, bilgisayarda ne kadar boşsa o kadar hızlıdır. Bu çok önemli. Bir diğer adım ve yedinci ve sonuncu adım da şu. Bilgisayarınızı mutlaka serin tutmaya çalışın. Özellikle Kıbrıs gibi kırk beş derece havanın altında yaşıyorsanız yapacağınız tek şey bilgisayarınızı serin tutmak. Mesela ben kendi bilgisayarımdan örnek vereyim. Benim bilgisayarım fanları şurada ve şurada bir yerde <laughs> buradan çıkıyor. Şimdi bu fanların delikleri gördüğünüz gibi aşağıda. Şimdi dizimin üstünde tuttuğumda haliyle fanı da kapatıyorum. O yüzden bilgisayar ısınıyor. Bilgisayar ısındıkça yavaşlar. Çünkü fan zorlanır, işlemciyi zorlamak için işlemciden kısar. Bu yüzden de yavaşlar. Mümkün olduğunca bilgisayarınızı diyelim render alıyorsunuz ya da çok ağır programlar kullanıyorsunuz. Daha çok dik tutmaya ya da masada tutmaya çalışın. Bu bilgisayarları kucağınızda tuttuğunuzda, yatakta tuttuğunuzda fan delikleri kapanıyor. O da bilgisayarı yavaşlatıyor. Masaya koyduğunuzda burası havada kaldığı için böyle bir sorun yaşamıyorsunuz. Bilgisayar serin tuttuğunuzda da ciddi anlamda hızlandığını kendiniz de görebilirsiniz bu arada. Bu arada bu son seçenekti ve bu videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir ve işinize yarayacak bir şeyler bulmuşsunuzdur. Bu taktikleri kullandıktan sonra bilgisayar ne kadar hızlandı aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Merak ediyorum sizin deneyimlerinizi. Şimdilik bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Mahmut Tanrıverdi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.